E, bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan faili meçhullerde derin devletin rolü neydi sizce?
E, olmayan bir şeyin rolü olmaz. E, o, o yıllarda devlet içinde rutin dışına çıkmak diye bir kavram gelişmişti. E, yani sanıyorum devlet içinde bir çetenin marifetiyle e, bir sapma haliydi o. E, bu çok yaygın olarak o yıllarda kullanıldı, sonra da e, tekrarlandı. Malumunuzdur muhtemelen. Vatan tehlikedeyse gerisi teferruattır lafı aslında çetelere özgü bir laftır. Vatan tehlikede ise vatanı tehlikeden koruyacak hukuk kuralları vardır, anayasa kuralları vardır. Kurumlar tehlike anında o tehlikeyi bertaraf etmeyle ilgili kurallara müracaat ederler. Eğer onlar o kuralları yok sayıyorlarsa, kendi kafalarına, kendi keyiflerine göre e, karar veriyorlarsa ve icra ediyorlarsa orada bir çete mevcuttur ve bir devlete, bir devletin varlığına, bekasına bir çetenin vereceği zarar kadar hiçbir güç zarar veremez. E, o yüzden e, üzerinde ısrarla durduğunuz derin devlet kavramını e, büyük ölçüde e, çete anlamında kullanmak doğrudur. Rutin dışına çıkan, e, hukukla kendini kayıtlı görmeyen e, çetenin varlığından bahsetmek doğru olacaktır. Hukuk yoksa devlet yok. O yüzden doksanlı yıllardaki derin devlet kavramı ve modası, doğru söylüyorsunuz, o yıllarda icat edildi derin devlet lafı. E, devletin rutin dışına çıkma, yani hukuk dışına çıkma, bir sapma halini ifade eden bir kavram olarak doksanlı yıllar için geçerli.